Krallar Karması kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Atakan. Bu videoda yeteri kadar ilgiyi görmeyen, yani underrated olarak adlandırabileceğimiz matematik kaynaklarını sizlere önereceğim. Çünkü gerçekten inanılmaz derecede kaliteli hazırlanmasına rağmen piyasada belki yeteri kadar reklam yapılmadığı için çok fazla değer görmeyen bu kitapları çözdüğünüz zaman netlerinizdeki ciddi artışları rahatlıkla görebileceksiniz. Bu kaynakları sıralamadan önce şunu belirtmek istiyorum. Bu kaynaklar biraz daha alt seviye, yani alt ve orta seviye öğrenciler. Matematik netleri hani sıfır ile yirmi yirmi beş arasında olan öğrenciler için e, verebileceğim tavsiyeler diyebilirim. Şimdi ilk olarak E N S yayınlarının Matematik Soru Bankası. Yeni başlayan ve altyapısı olmayan öğrenciler için özellikle de sıfırdan on beş netlere, on sekiz yirmi netlere çıkmak için kullanılabilecek bir kaynak. Ama zaten halihazırda on beş yirmi net yapıyorsanız bu kaynağı ilk başta kullanmanız çok büyük bir getiri sağlamayabilir. Bu kaynağın içindeki en büyük avantajlardan birisi kaynağın kendi konu anlatım videoları var ve bunları rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz internetten ve hangi sorunun hangi videoda çözümü olduğuna dair bilgiler her sorunun altında yer alıyor. Ayrıyeten hangi konu başlığının hangi videoda anlatıldığı da yer alıyor. Dolayısıyla kavrayamadığınız kısımları çok rahat bir şekilde istediğiniz videolarda bulabiliyorsunuz zaman kaybetmeden. Gelelim ikinci kaynağımıza, Aktif Matematik Soru Bankası. Bu da yine sıfırdan başlayan arkadaşlar için ve orta seviyeye kadar çözülebilecek bir kaynak. Bu kaynakta biraz daha konuyu kavramak için daha çok temel tip sorular var. Yani yeni nesillerden ziyade temel tip sorular var. Bunun kötü bir şey olduğunu düşünüyorsanız bence yanılıyorsunuz. Çünkü e, her zaman söylediğim gibi temel soru tiplerini çözemeyenler bu daha çok yeni nesil olan günlük hayata entegre edilmiş soruları asla çözemezler. Öncelikle temel soru tipini anlamak lazım. Dolayısıyla Aktif Matematik gibi bir kitabı çözmeniz size büyük bir avantaj sağlayacaktır. Kitabın içinde çözülmüş örnek sorular var. Bu da güzel. Yani bazı soruların altında kendileri çözümleri açıklamış ve yanında da benzer bir soru vermiş size. Bu sayede hemen pekiştirmiş oluyorsunuz kendi başınıza. Ve kitabın içinde kısa kısa hap bilgiler ve konu özetleri var. Bu sayede de asıl almanız gereken temel kilit bilgileri alıp yolunuza devam edebiliyorsunuz. Gelelim bir sonraki önerimize. Full Yayınlarının Matematik Soru Bankası. Bu bir önceki kitaplardan bir tık daha zor diyebiliriz. Yani orta seviyeye daha uygun bir kitap. Yani yaklaşık yirmi net falan yapıyorsunuz. Bu kitap sizi ileriye taşıyabilir ama sıfır on net arasındaysanız bu kitap sizi biraz zorlayabilir. Dediğim gibi biraz daha zor bir kitap ve bu kitabı diğerlerinden ayıran belki de piyasada tek diyebileceğimiz özelliği kitabın sol tarafında eski tip, sağ tarafında da yeni tip soru var. Yani kitabı her açtığınızda sol tarafta eski tip sorular, sağ tarafında da daha çok Y K S ile karşımıza çıkan yeni tip sorularla karşılaşıyorsunuz. Dolayısıyla hem temeli öğreniyorsunuz hem de bu temelde öğrendiğiniz bilgileri yeni tip sorulara rahatlıkla uygulayabiliyorsunuz.
Gelelim bir sonraki kaynak önerimize. Merkez Yayınları'nın Matematik Soru Bankası. Bunun zorluğu on üzerinden sekiz falan diyebiliriz. yedi sekiz bir zorluğu var ve içerisinde bilgi kontrol testleri var ve bu testler eski tarzda soruları barındırıyor. Bunun dışında Ö S Y M tarafından hazırlanmış K P S S, ALES, Y K S ya da Y G S, L Y S gibi sınavlarda çıkmış sınav soruları var. Ayrıyeten Ö S Y M tarzı sorular var. Bunlar da çok önemli. Ve en sonda master test olarak adlandırılan bir hayli zor sorular var. Bunlar da aslında iki bin yirmi bir Y K S'nin benzerinde sorular diyebiliriz. O yüzden bence bunlar da artık çok önem arz ediyor. Bu kitabı da biraz daha ileri düzey bir öğrenciyseniz alabilirsiniz. Son olarak da BEST Yayınları'nın Ulti serisinin matematik soru bankasını öneriyorum. Bu da yine orta seviye bir kitap. Yani böyle yirmi net civarında dolanıyorsanız almanız gereken bir kitap. Öğrenme, güçlenme testleri var. Bunlar biraz daha eski tip temel soru tarzlarını barındırıyor. Sonrasında simülasyon testleri var. Bu testler tamamıyla yeni nesil sorular barındırıyor. Son olarak tarama testleri var. Bu testler o bölümdeki tüm konulara ait soruları barındırıyor. Örneğin problemler bölümünde sayı problemleri, kesir problemleri, yaş problemleri, hız problemleri gibi tüm konuları barındıran kümülatif bir tarama testi diyebiliriz. Ve son olarak da kitabın içerisinde sarmal denemeler var. Bu denemeler de o denemenin bulunduğu sayfaya kadar olan tüm konuları ve tüm bölümleri kapsayan kümülatif bir deneme. Genelde on beş sorudan oluşuyor. Dolayısıyla bu denemelerle beraber hem kendinizi test etmiş oluyorsunuz hem de eskide kalmış, geride kalmış, unutma ihtimaliniz olan konuları bir gözden geçirmiş, hatırlamış oluyorsunuz diyebilirim. Dediğim gibi arkadaşlar bu beş kitabı çözdüğünüzde, özellikle kendi seviyenize uygun olanı seçip çözdüğünüzde, e, sizin netlerinizde gerçekten, e, gözle görülür bir artış olacaktır. Piyasada bu kitaplar çok fazla öne çıkmadı. Nedenini bilmiyorum. Belki reklamında biraz problem olmuş olabilir. Ama ben sizlere hatırlatmak istedim. Çünkü piyasada iyi dediğiniz kitapların çoğundan daha iyi bu kaynaklar. O yüzden bir bakmanızı tavsiye ederim. Ve büyük ihtimalle yılbaşından sonra da kitaplara bir zam gelecek. O yüzden bu zamlara yakalanmadan işler bayilerinden en uygun fiyatlara bu kitaplara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.